Burası görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir bahçe kısmı. Malezya'nın meşhur ikiz kulelerini görüyorsunuz. Şu şekilde dumbbell'ları gösterelim. İki tane burada bench'imiz var. Trade mekanı. Gelin bir de bu tarafa gidelim. Burada da bu şekilde ufak bir alan var. Yeni bir vlog videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Malezya'dayız ve burada kalmış olduğum yeri göstermek için sizlerle bir vlog videosu yapmak istedim. Şu şekilde şu anda bu kaldığımız yerin ilk katındayız. Daha doğrusu burası dördüncü kat. Giriş kısmından başlatmak istedim vlogu. Gelin birazcık şöyle etrafı gösterelim. Bu şekilde. Birazdan yukarı çıkacağız. Daha doğrusu ilk önce buradaki spor salonuna bakacağız. Buraya şey yapalım. Önce spor salonuna bakacağız. Sonrasında havuz var. Havuza gideceğiz. Sonrasında evin içini göstereceğim. Burada balıkları bir görelim şu şekilde. Gelelim böyle. Burası görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir bahçe kısmı. Böyle marketler var mesela şurada. Ha, burası spor salonu. Gelin ufak bir spor salonunu sizlere göstereyim. Spor salonu bu şekilde görmüş olduğumuz gibi standart. Şu şekilde dumbbell'ları gösterelim. İki tane burada bench'imiz var. Bir de burada ağırlık merkezimiz var bakın şu şekilde. Bunun sonrasında bu alanda da işte koşu bantlarıdır vesairedir. Kardiyo yapmak için araç gereçlerimiz var. Şöyle yani tam yeterli hani. Buradan bahçeye bakıyor. Bu şekilde bana sorarsanız standart öyle güzel bir spor salonu. Hani bir tane de bench olsa güzel olurdu. Bench press de yapabilsek. Böyle gelin şimdi yukarı çıkışımızı yapalım. Evet, şimdi havuza çıkacağız. Bu üst kattaki sonsuzluk havuzuna gelin şu şekilde benle birlikte gidelim. Tekrardan buradan geri dönüyoruz. Bizim kaldığımız yer burada birkaç farklı blok var. Zaten yukarıları da çekebilirsek, görürsünüz. Birkaç farklı blok var. Burada biz mesela B bloktayız. İşte havuz da şurada A blokta olması lazım. Buradan havuza direkt çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu saatler ya buralarda çok insan olmuyor genellikle. Ama havuzu bilmiyorum. Geçen sefer çıktığımızda havuzda bayağı bir kişi vardı. Özellikle akşamüstü böyle 10 kişi, 10-15 kişi falan vardı. Öyle durumlarda insanın çok da çıkası gelmiyor açıkçası. Evet, görmüş olduğunuz gibi havuzumuz. Evet, havuza geldik ancak güvenlik yokmuş burada. Kapıda bekliyoruz bize açmasını. Umarım birkaç dakikaya gelir. Ancak o sırada ben size şöyle havuzu göstereyim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İyi, çok kişi yok şu anda. Bir 3-4 kişi gördüm. Manzarası vesairesi güzel. Bir de kalabalık olmadığı zaman bayağı keyifli oluyor açıkçası. Şimdi zaten birlikte gidip gezeceğiz. Burada görmüş olduğu binalar vesaire. Bakın şurada bu meşhur Malezya'nın meşhur ikiz kulelerini görüyorsunuz. Şurada vesaire. Bu da yine birazcık yüksek bir bina. Şu da yüksek. O şekilde yani manzarası vesairesi güzel. Güvenlik geldi, bizi içeri alacak şimdi umarım.
Görmüş olduğunuz gibi yani bu şekilde manzarası vesairesi buradan gayet güzel bir görüntü var ve şu anda çok yüzen bir kişi de yok. Şöyle gösterelim şuradan. Başlayıp şu şekilde. Gelin bir de bu tarafa gidelim. Havuz görmüş olduğunuz gibi oradan başlıyor, buraya kadar geliyor. Burada da bu şekilde ufak bir alan var. Bu alan da keyifli. Özellikle akşamları bayağı bir güzel oluyor. Güzel oluyor görüntü olarak. Onun dışında şöyle bir manzarayı da çekelim. Gelin bir de ben kamerayı alayım şöyle sizlere buradan bir göstereyim. Evet, havuzun manzarası bu şekilde. Gelin şimdi diğer taraflara bakalım. Buradan çıkışımızı yapacağız şimdi. Burada oturma alanları vesaireler var şu şekilde. Şurası hatta böyle bar gibiymiş daha önceden. Burada insanlar oturuyormuş ama sonra şey yapmışlar. Şu an için açık değil. Şu tarafta da ufak jacuzzi için bir alan var. Burası da restoran. Hatta birazdan gidip oradaki restorana da bakarız zaten birlikte. Şimdi gelin çıkışımızı yapalım biz de. Ha, burada da duşlar var vesaire. Şimdi gelin restoran kısmına geçeceğiz birlikte. Restoran da bu şekilde, biraz daha şöyle gelelim. Görmüş olduğunuz gibi şurada oturma yerleri vesaireler var. Yani standart güzel. Buranın da manzarası iyi ama. Hatta şuradan sizlere göstereyim. Bakın şu şekilde. Yine burada da bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Yemekleri fena değil işte, bir kere denedik. Bir pizzasını denedik. Keyifli. Şu tarafı gösterelim. Hatta oranın manzarası da iyiymiş. Ben oraya bakmadıydım. Şu şekilde sizlere. Bakın burası da birazcık doğayla iç içe gibi duruyor. Güzel duruyor açıkçası. Evet, görmüş olduğunuz gibi restoranda bu şekilde. Şimdi çıkışımızı gerçekleştiriyoruz buradan. Gidelim. Son olarak odaya geçmeden önce sizlere bir tane daha burada bir havuz daha var. 4. ya da 5. katta olması lazım. Onu da bir göstermek istiyorum.
Evet, şimdi havuzumuza geldik. Şu şekilde öncelikle bir görüntüyü, manzarayı çekelim. Sonrasında gelin geçiş yapalım. Burada da birkaç kişi var. Güzel, yine çok fazla kişi yok. Genellikle çocuklar burada oluyor. Şu aşağıyı da bir tekrar çekelim. Burası az önce başladığımız bahçeydi arkadaşlar. Bakın şuradan işte balıkları görmüştünüz zaten vesaire. Buradaki havuz da bu şekilde birazcık daha sakin oluyor genellikle yukarıya göre. Çok fazla insan olmuyor. Şezlonglarımız var burada. Sonrasında burası da çocuklar için olan havuz. Buranın derinliği ne kadar bilmiyorum. Bir ara bakarız olmadı çok isterseniz. Bu kısımda yani birazcık oturma alanı gibi bir şey sanırım. Şöyle gelin. Şu şekilde bu kısmı da göstereyim. Oturma alanı vesaire, oturuyorsun. Burada da çocuklar için şey var. Sallanıyorsun falan filan, ondan şeyler var. Tamam, bu kadar. Çoğu yeri gösterdim. Şimdi spor salonunu gösterdik. Havuzu gösterdik. Bu havuzu. Üst kattaki havuzu gösterdik. Şimdi oda turuna geçebiliriz. Gelin gidiyoruz oda turuna. Evet, şimdi odaya geçtik. Oda turuna başlayabiliriz. Işık birazcık daha şöyle sanırım daha iyi oluyor. O zaman gelin buradan başlayalım. Burada standart bir mutfağımız mevcut. Çamaşır makinesi, mikrodalga, bu su kaynatıcı, ocak, dolap, bardak vesaire şeklinde standart. Yani burada çok yemek hazırlamadık zaten şimdiye kadar. Güzel ama fena değil, iş görüyor yine. Burada ne var? Bir adet koltuğumuz var. Şu şekilde. İyi iş görür. Sehpamız var. Sonrasında şurayı çekelim. Burada bir masamız var. Burada bazen yine oturabiliyoruz. Asıl masa, asıl benim alanımı gelin göstereyim. Ha, burada bir yatak var. Şu şekilde. Evet, burası da benim alan. Burada görmüş olduğunuz gibi Bitcoin fiyatı, Ethereum fiyatı vesaire fiyatlara 7/24 bakıyoruz. Takipteyiz. Çalışma yerim. Burada bu şekilde zaten çalışma alanımız. Yani uyandıktan sonra bakın, hatta şu şekilde göstereyim sizlere. Burada uyandıktan sonra benim olay burada. Akşam da burada oturuyorum vesaire. Hatta bu sandalyeler olmuyor. Ayakta duruyorum. Bir tık daha iyi oluyor. Şeklinde böyle. Biraz ışık iyi olmadığı için şey. Yani burada da zaten işte kıyafetler vesaire hani yeterli, böyle standart valizlerimiz var. O var, bu var, işte o tarz şeyler. Burası da çok önemli değil. Gelin ufak bir şey gösterelim. Balkon turu. Ufaktan ışık daha güzel. Şöyle manzarayı çekelim.
Gelelim böyle. Ufak zaten balkon bu şekilde. Burada işte masa sandalyesi var. Oturacak yeri. Hatta burada kıyafet düşmüş. Onu yerine koyduk. Burada da oturabiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Olay bu yani. Başka ne diyeceğim? Ev turu yaptık. Gösterdim her yeri. Şey çekelim. Şurada bakın bir ne var? Tenis kortu gibi bir şey var şurada. Onu çekelim. Aşağıyı birazcık sizlere göstereyim şöyle. Bakın gördüğünüz gibi birçok blok var. Bu hangi blok bilmiyorum. Bu da hangi blok olduğunu bilmiyorum filan. Biz B bloktayız. Bizim B blok. O şekilde olayımız budur yani. Ne yaptık? Gösterdik işte her yeri. İçeri giriş yaptık tekrardan. O da bu. Olay bu. Ha, burada lavabomuz var. Burada standart bir tuvaletimiz var. Lavabomuz var. Dediğim gibi burası çalışma yeri, mekan. Bizim trade mekanı. Burada çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Sonrasında burada bir tane daha sandalye var dedik, bir masa falan filan. Güzel yani, yeterli. Şimdi şöyle, ha buranın fiyatıyla alakalı da belki yine sorular gelir. Şöyle söyleyeyim, burası 840 dolar. Direkt Airbnb üzerinden kiraladık. Ama ben 840 dolar verdiğime birazcık pişman oldum açıkçası. Birincisi yani fotoğraflara göre çok daha kötü duruyor. Fotoğraflarda çok daha iyiydi, daha yeniydi. Bir tık eski duruyor. O birazcık rahatsız etti. Onun dışında birkaç hamam böceği çıktı buralarda. Yani o kadar parayı verince hamam böceği çıkınca insan rahatsız oluyor tabii ki. Ama onları şu anda hallettik gibi. Bilmiyorum, arada bir uğraştırıyorlar bizi. Başka mesela bunun öncesinde işte Tayland'dayken biz o kaldığımız yere 740 dolar civarı bir para ödemiştik. Yani 100 dolar daha az ama odanın içi birazcık daha küçüktü. Onun videosu da yine kanalımda var. Odanın içi birazcık daha küçüktü ama mesela havuzu olsun, havuzu daha sakindi mesela. Çok fazla insan yoktu. Spor salonunun manzarası vesairesi çok çok daha güzeldi. Ancak şehre mesela birazcık uzaktı. Denize gitmek istediğimizde bir 20-25 dakika gidiyorduk. Burası bayağı merkezi. Yani istediğin her yere aşağı yukarı 10 dakika gibi bir durum. Ha, iyi yine yani hani bunların dışında pek de kötü bir yanı yok. Dediğim gibi kalabalık burası sadece şehrin merkezinde olduğu için çok fazla Hintli var. Mesela bir gün bir gece bir çıktıydık havuza, 15-20 tane Hintli. Bir de bağırıyorlar. Adamlarda bir çingenlik var. Bir de bağırıyorlar falan. O bazen rahatsız edebiliyor. Spor salonu yine fena değil. Ha, o da dediğim gibi bu şekilde kullanılabilir mi? Yeterli açıkçası bizim için. Onun dışında da ekstra olarak bu vlogda eklemek istediğim başka bir şey yok. Bu videoda ne oldu? Böyle Malezya'daki ev turu gibi oldu. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda birazcık Malezya'da birlikte turlarız. Bir yerlere gideriz vesaire. Benim zaten burada birkaç iş görüşmelerim falan olacak. O süreçte de videoyu yine çekmek istiyorum sizlerle. Birlikte gideriz dedikten sonra umarım keyifli bir video olmuştur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.